Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir'den ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Bugün yaklaşık bir yıldır hayatımıza giren Windows 10 ile ilgili ufak bir video çekmeyi düşünüyorum. Bana gelen gerek buradan şahsen çok sorular geliyor. Bir de bana gelen bilgisayarlarda, Windows 10 yüklü olan bilgisayarlarda şu masa üstünü göremiyorum. Bunu bir türlü ayarlayamıyorlar arkadaşlarımız. Eskiden bildiğiniz gibi XP'de olsun, Windows 7, Windows 8'de kişiselleştire girdiğimiz zaman arkadaşlar burada masaüstü ayarları diye bir ayarlar vardı. Windows 10'da bu biraz gizlemişler bunu nedense. Bunu pek anlam veremedim. Bir de resim görüntüleyici var biliyorsunuz. Windows 8'e kadar gelen Windows görüntüleyici vardı. Böyle bir iki ayarını kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle bu masaüstü ikonlarını nasıl buluruz, çıkarız, onunla ilgili bir bilgi vermek istiyorum kısaca. Masa üstüne boş bir yere sağ tıklayarak kişiselleştire geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada ayarlar sekmesi var. Buradan birkaç ayar var burada. Gördüğünüz gibi burada masaüstü ayarları diye bir ayar mevcut değil. Hemen burada bir arama motoru bize belirdi. Buraya masaüstü yazdığımız zaman arkadaşlar Enter'e basıyoruz. Gelişmiş ses ayarları, masaüstü simgeleri ayarları diye 3 seçenek geliyor buraya. Bir fare işaretçilerini falan buradan seçebiliyorsunuz. Gelişmiş ses ayarları, burada birkaç ayar mevcut. Mikrofon ayarlarını falan yapabiliyorsunuz. Kayıt ayarları. Bunu zaten burada masa üstündeki ses ikonundan da yapmamız mümkün aynı ayarlar arkadaşlar. Ona fazla girmek istemiyorum. Bizim asıl konumuz masaüstü simgeleri ayarları. Buraya geldiğimiz zaman bildiğiniz gibi XP olsun, Windows 7, 8'lerde olsun böyle bir arayüz geliyordu ve buradan biz istediğimiz ikonu aktif ve deaktif hale getirebiliyorduk arkadaşlar. Uygula diyoruz. Gördüğünüz gibi benim masa üstündeki bütün ikonlar gitmiş bulunmaktadır. Buraya masaüstü simgelere gelip mesela A hangisini kullanmak istiyoruz arkadaşlar. Onların kutucuklarını onayladığımız zaman şöyle uygula deyip tamam dediğimiz zaman bütün ikonlarımız masa üstümüze gelmiş bulunmaktadır. Gelin bir de resimlerle ilgili. Şimdi Windows 10'un bize sunduğu resim görüntüleyici var burada. Tıkladığımız zaman bu geliyor. Aslında bu resim görüntüleyici kendi içerisinde bir Profesyonel olmayan ufak bir Photoshop barın. Burada resim üzerinde tasarruflar yapmamızı sağlıyor. Yani Photoshop'ta yapabileceğimiz kısaca işleri yapabiliyoruz. Işık, renk, efektler falan. Burada mesela şurada bir ikona tıkladığımız zaman arkadaşlar mouse'umuzun tekerleğiyle ileri geri burayı artırıp eksiltmemiz mümkün. Bu şekilde ayarlar buradan yapılabiliyor. Aynen burada da bir ayar mevcut. Netlik ayarını falan da bu şekilde istediğimiz şekilde yapmamızı sağlıyor. Yani bir normal bir standart bir Photoshop gibi değil tabi de. Ama buradan da arkadaşlar şuradan da iki adet ileri geri sekmesi var. Bunlarla da yaptığımız işleri ileri veya geri alabiliyoruz. Daha sonra kaydedebiliyoruz. Yenile diyebiliyoruz. Bunun gibi kaydedip çıkabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu özellik var. Birkaç özellik mevcut tabii ki. Bu Windows 10'un kendi orijinal resim görüntüleyicisi arkadaşlar. Burada resmi silebiliyorsunuz. Yani resimle ilgili bayağı bir tasarruf, birlikte aç, kopyala, yazdır, ayarlar, kilit ekran olarak ayarla falan filan bir sürü özelliğe sahip aslında. Biz bunu istemiyoruz arkadaşlar. Eski Windows XP'de olsun, Windows 7'de 8'de olsun fotoğraf görüntüleyicimiz vardı. Onu istiyoruz biz. Gezginlerden bu programı indirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle adını yazalım. Aynen. İnternetten indirelim. Yapıştır diyelim. Burada birkaç indirme sitesi var. Buradan herhangi birinden indirip bu programı çalıştırabilirsiniz. Biz şu anda indirmiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani buradaki hep bütün sitelerden, gezginlerden de var. Aynısı gezginlerde de mevcut. Gezginlerden de şuradan Windows Live Fotoğraf Galerisi 2012 indir deyip indirip programı kurabilirsiniz. Program bende şu anda mevcut. Sağ tıklayarak böyle bir çalıştırıyoruz arkadaşlar. Windows Essentials 2012 diye geliyor. Ve bu program kurulduktan sonra yükle, istediğin programları seçeyim diyorsun. Burada birkaç program geliyor bize. Birkaç onay kutusu var. Biz burada hangisini istiyorsak onu işaretlememiz gerekiyor. Fotoğraf galerisini istediğimiz için direkt onu yüklüyoruz. Program video uzun sürmesin diye arkadaşlar ben onu yükledim. Şu anda aktif olmuyor onun için. Resmi şu anda mesela bu şekilde açılıyor. Hemen bunu normal klasik Windows'lardaki gibi resim görüntüleyicisini almamız gerekiyor. Sağ tıklıyoruz ve özelliklerden değiştir sekmesine geliyoruz. Aşağıda gördüğünüz gibi bu az önce yoktu. Windows fotoğraf görüntüleyiciyi tıklayarak eski haline gelmiş durumdadır. Bu şekilde kullanabilirsiniz.
İstediğiniz zaman Windows 10'a da döndürmeniz mümkün. Özellikler tekrar deyip arkadaşlar değiştir. Burada fotoğraflar diye bir sekme var. Onu tıkladığımız zaman tamam dediğimiz zaman tekrardan eski haline gelmiş bulunmaktadır. Yani bu sizin nasıl kullanacağınıza bağlı. Şimdiye kadar ne resimleri gördük. İşte masaüstü simgelerini ayarladık. Bir husus daha var. Bana çok telefon açıp soranlar oluyor. Abi Windows 7 kurduk, Windows 10 kurduk. Bu Windows 7'den beri bu sorun devam ediyor. Eskiden çünkü XP'de bildiğiniz gibi arkadaşlar burada aynen Windows'umuzu açtığımız zaman burada belirirdi. Yani kamera ikonuyla birlikte çıkardı. Buradan açıp kamerayla ilgili işlerimizi rahat bir şekilde yapardık. Bu Windows 7, Windows 8'den sonra buraya gelmemeye başladı. Gizli geliyor. Yani var yüklü de gizli geliyor. En kolay yöntemi kısa yol. Windows'umuzun şurada gördüğünüz gibi en soldaki pencere ikonuna tıkladığımız zaman buraya kamera yazmamız yeterli olacaktır. Enter'e basıyoruz ve kameramız karşımıza geliyor. Şu anda benim kamera görüntüsü çektiğim programa OBS'ye bağlı olduğu için görüntü alamıyoruz tabi. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar ayarlar simgesi var. Fotoğraf zamanlayıcı var. Onunla ilgili burada zamanlama da yapabilirsiniz. Daha sonra ayarlardan burada kamera ile ilgili bayağı bir ayar mümkün. Buradan kameramızın genel ayarlarına da ulaşabiliyorsunuz. Bu şekilde buradan fotoğraf çekip videoda çekebiliyorsunuz kameranızla. Herhangi bir program aradığımız zaman girip buralardan böyle buralardan aramaya gerek yok. Hemen şuradaki pencereye tıklayıp örneğin ne arayalım? Paint arayalım. P, A iki harfini yazdığımız zaman Paint en üstte bize verecektir. Açıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi Paint istedik. P ile A yazdığımız zaman Paint bize getirmiş bulunmaktadır. Bir dahaki videoda buluşana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Görüşmek üzere.